Çok genç bir firmasınız Türkiye'de. Ee, ama globalde de çok önemli bir e, firma.
Türkiye'de çok gençiz, evet. Doğru.
E, büyük bir zincir.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu büyük zincirlerin global kriz karşısında aldıkları önlemler e, birçok firmaya yol gösterici olacaktır.
Hı hı.
Siz neler yaşadınız? Dinleyelim kısaca.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Öncelikle bu organizasyon için herkese, emeği geçen herkese çok teşekkürler. Tanzer Bey, size de ayrıca teşekkürler T G S D ailesiyle beraber. Ee, öncelikle evet, e, New Times Türkiye'de yeni olmasına rağmen e, seksen yıllık geçmişi olan bir firma e, ve Amerika'da e, çok güçlü bir firma. E, bu doğrultuda e, tabii biz de çok etkilendik. E, özellikle biliyorsunuz Amerika'daki müşteriler e, Avrupa'daki müşteriler kadar e, çevik o, olmayı e, çok fazla beceremiyorlardı, öyle söyleyeyim size, hepsi diyemem. E, ama onlar da bu pandemiden en çok bunu öğrendiler, bunu görüyoruz. E, baktığımızda biz e, bayağı bir farklı firmayla çalıştığımız için e, firmalar arasında çevik olan, esnek olan, e, lojistik yönetimini çok iyi yapan e, firmalar, e, markalar çok daha kolay bu pandemi sürecini atlattıklarını görüyoruz. E, maalesef e, çok daha hantal yapıda kalan firmaların da her gün sizler de görüyorsunuz zaten. E, her gün bir bankruptcy e, haberiyle e, sarsılıyorlar. E, biz bu önümüzdeki altı ayı e, veya bu bir seneyi e, şöyle diye öngörüyoruz. E, esnek olan bütün e, müşterilerimizin e, hala daha büyümekle ilgili bir sıkıntısı olduğunu görmüyoruz. Özellikle Türkiye'de büyümeyi görüyoruz. E, daha doğrusu Avrupa tarafında büyümeyi görüyoruz. Bunun da sebebi şu, e, en hızlı malı alabildikleri mar-, e, ülkelerden, tedarik ülkelerinden biri e, Türkiye. E, çünkü biraz önce e, H and M'deki e, arkadaşlarımız Leyla'nın da belirtmiş olduğu gibi e, Türkiye'deki bütün e, triminden e, kumaşına kadar her şeyin Türkiye'den source edilebilmesi e, bizi diğer ülkelere göre çok öne geçiriyor. E, öbür taraftan e, Çin'le alakalı olarak e, Hadi Başkan'ın belirtmiş olduğu gibi e, e, biliyorsunuz pandemiden önce de e, Amerika ve Çin arasında bir trade savaşı vardı. E, ve bu trade savaşının e, dan dolayı e, bütün müşteriler bu tarafa doğru e, bakmaya başlamıştı, Türkiye'ye doğru. Böyle bir ivme görüyorduk. E, ama şimdi pandemiden sonra hala daha bu ivmenin devam ettiğini görüyoruz. E, hem Türkiye'ye hız için gel- geliyorlar, hem çeviklik için, hem esnekliğimiz için geliyorlar, hem de aynı zamanda maalesef Amerika ile Çin arasındaki hala daha e, bu virüs e, ve e, trade war'ın devam etmesinden dolayı da e, geldiklerini görüyoruz. O yüzden New Times olarak e, bu bölgede e, Amerika için hala daha büyüyoruz e, ve büyümeyi hedefliyoruz. E, Türkiye için açıkçası Amerika için hala daha yapılacak şeylerin olduğunu görüyoruz. E, burada bir sıkıntımız yok. E, sadece ama müşterilerimizde genel anlamda şunu görüyoruz. E, adetler konusunda e, daha çok S K U'ya olmaya başladı. Yani daha çok model ve renk almaya başladı müşteriler. Daha küçük adetlerde alıyor. Bu da, e, Türkiye'de daha çok, e, minimum konusunda, e, daha esnek olmamız gerektiğini, özellikle örmede daha çok esnek olmamız gerektiğini, e, bizlere bir kere daha hatırlatıyor. E, sadece hani garment olarak değil, aynı zamanda kumaş olarak ve, e, aksesuar olarak da aynı şeylerde, e, hızlı olmamız ve, e, minimum konusunda esnek olmamız gerekiyor. Genel anlamında böyle, e, açıkçası hem New Times olarak duruşumuz hem de Türkiye Amerika olarak, e, duruşumuz bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.